Ölüyorlar. Öldü. Oha, tek yedi. <laughs> Hasara bak. Tek yedi. Onlar da ölüyor. Hasara bakın. Arkadaşlar selam. iki bin elli yılından geliyorum ve hextech kasaları halen oyunda yok. Riot Games battı, League of Legends kapandı. Lütfen yardım edin. Neyse boşumuzu yaptık. Hepinize selam dostlar, ben tao. Bugün top lane'de full A P udyr oynayacağız. Bugün başka bir konumuz var arkadaşlar. Birazdan ondan bahsedeceğim. Öncelikle bir Udyr'ımızdan bahsedeyim. Teleportun yanına Ignite aldık. Liandry, Shadow Flame, Rabadon, Storm Surge. Sonrasında bu kırmızı eşyayı alıp rakibin büyü direncini yüzde otuz kıracağız. O kadar güçlü ki gelene geçene tekli A P udyr. İzleyin ve görün. Karşımızda da Volibear. Hazırsan başlıyoruz. Bilmeyenler için arkadaşlar şu anda iki milyon lira borcum var. Önceki videoyu izlemediyseniz bir açın izleyin. Ne olduğunu anlayacaksınız. Karakterin yeteneklerini anlatayım. Ultiniz bir buz fırtınası yaratıyor. Kostümde tabi alev fırtınası. Kostümle alakalı da konuşacağım. Rakibi yavaşlatıyor. Büyü hasarı veriyor. Ulti ulti yaparsanız da böyle bir fırtınayı yolluyor. Rakibi takip ediyor. Damage vermeye devam ediyor. Arkadaşlar Q'nuzun güzel bir yanı var. Q Q yaptığınızda yüzdelik can vuruyorsunuz ve A P kastığınız için yüzde elliye kadar çıkıyor böyle ya da yüzde yetmişe kadar. İlerleyen dakikalarda bunları göstereceğim zaten. Volibear counterlama rehberi. Adam hiçbir şey yapamıyor. Maç kısa olursa arkasına bir tane daha atacağız. <laughs> Yaklaşamıyor bile. Çok iyi lan. Bir tane de E'ye verelim. Ignite versem. Warwick şampiyonundan kaçış yok galiba ya. Karamür çekelim. Doldurulabilir iksir alalım. İlerleyelim. Teleportumu basmayacağım. Burak iki dolar atıp benden udyr istedi. Bir iki dolar daha attı abi. Sonra bir on dolar atmış bir ara. sekiz ay önce de elli T L atmış. Bu adam gerçekten bizden A P udyr istiyor. Süper teşekkürlerle beni desteklemiş. Çok teşekkür ediyorum. Bu arada üye olan ve süper teşekkür atanlar gerçekten beni destekliyorsunuz. Mükemmelsiniz abi. Şimdi olayımızdan bir dağılmayalım arkadaşlar. Onu anlatayım size. Ayın yirmi sekizinde yani yirmi sekiz Şubat günü League of Legends oyuncuları birleşip LoL oynamayacak. Evet, yanlış duymadınız. Herkes bu konuda birleşti ve LoL oynayamayacağız o gün. Bu bir eylem. Nasıl ya? Neyse tekrardan ısırmasın bize. Karşı bot lane bayağı bir önde. Warwick tekrardan tapa geldi. Oha bel. Oha ya, böyle bir şampiyon olamaz. Burada olduğunu biliyoruz tabii ki. Oğlum altı level oldu ya. Nasıl keseceğiz ki? Ignite'ı erken attık.
Yine de öldü güzel. Warwick kardeşimiz aşırı rahatsız ediyor ya. Baksanıza yine geldi. Asıl olayımızdan dağılmayalım. Oyuncular olarak eylemimizi yapacağız ve LoL oynamayacağız abi. Ben de taowb izleyicilerine bunu söylemek istedim. Bizler de yapalım. Tüm dünyada yapılıyor çünkü. otuz milyonu kırk iki milyon.
Killing spree.
Niye taptan çıkmıyor? İlerleyen dakikalarda size Morde kostümüyle alakalı bir bilgi vereceğim. Hatırlatın bana. Warwick'ten yardım istiyor eleman ya. O da alırsın lan yazıyor. Bir E'si gitsin. Warwick triple atıyor. Nasıl atıyor abi triple'ı?
Shut down. An ally has been slain.
Ölüyor. Volibear'in tipe bakın. Udyr hakkında ne düşünüyorsunuz bu arada? Bak şu kostümün güzelliğine bakın. beş defa bir yeteneği geliştirdiğinizde evolve'lanıyor ve farklı bir forma ulaşıyor. Base atıcı değişiyor falan. Bu kostüm güzel değil de ne? Base atışına bakın. Şu an ellerimiz yanıyor. Caitlyn'imiz sıfır beş oldu. dört dokuz bot lane'imiz var ya, inanılmaz.
You have slain an enemy.
Öldü güzel.
Ally has been slain.
Gel ya abi.
An ally has been slain. Killing
Oğlum daha dokuz iki oynayan Warwick kestik lan. <laughs> Diye tam bir hoş yazıyor. Ben sinir oldum diyor. Ayın yirmi sekizinde League of Legends oynamıyoruz bak. Bu arada şimdiden videoya like'ınızı atmayı unutmayın. Bu sayede belki Riot bizim sesimizi duyar. Hextech chest'ler geri gelir. Bunu başarırsak hep beraber başaracağız zaten.
enemy double kill. An enemy has been slain.
Hocam ölüyorsunuz ya. Bu turret'ı almamız lazım. Turret'ı aldığımız için ayakkabımız gelişti. Hızlıdan bir base'imizi atalım. Çok zor bir oyundayız arkadaşlar. Udyr ile taşıyacağım. Şöyle bir ayakkabımı alacağım. Bunu da sırf geliştiği için alıyoruz. Buradan bir Shadow Flame'e başlayalım. Bu arada bilmeyenler olabilir. Riot Games Hextech Chest'leri oyundan kaldırdı. İnsanlar artık Hextech Chest düşüremediği için kostüm ya da şampiyon kristali, emote, buna benzer şeyleri alamıyorlar. Ölmedim lan. Hızlıdan base'imizi attık. Hextech alternatörü de bitti. Oğlum bot lane'imiz beş on üç oynuyor. Ne kadar iğrenç bir oyundayız ya.
Oğlum niye ignite atıyorsun lan manyak? Leona M F kombosu çok bozuk ya. Ah be öl. Güzel. Sanırım önce bunu almamız lazım. Daha şunu da satalım. Çekelim. Qiyana da triple kill attı. Rakip takımda kasılmayan kalmadı.
You have slain.
Nasıl yapacağız burayı?
Shut down.
Uf, beş yüz altın. Bunu bitireceğiz. Buradan bunu alacağız. Hareket hızı verdiği için bitirdim ve ölmemeye özen göstereceğim. Fena sattı. Güzel. Leona'nın hükmü bitti.
Ally has been slain.
E, kuleyi alaydık ya var ya. <laughs> Voli benden önce kaçıyorsa buraya yazmış. Çok çok zor bir oyun ya. on dokuz defa ölen bot lane, on bir defa ölen bu.
Has been slain. Ally has been slain. Unstoppable. An enemy has been slain. Double kill.
Elimden geleni yapıyorum arkadaşlar. Lütfen like'ınızı basın videoya. Güzel abi, ejderi aldık.
Enemy has been
O da öldü üzerine. Buna girelim. Q Q.
slain.
Bir de bir teleport. Oğlum oyunu kazanıyoruz ha şaka maka.
Your team has destroyed a turret.
Güçlendirilmiş Q. Burayı abartmayacağız. Hızlıdan bir base daha. Rabadon'umuzu da bitirdik arkadaşlar. Dakika yirmi yedideyiz. Bu maçın arkasına bir tane daha atacağım. Hextech chestlerini geri istiyorsan benimle birlikte eyleme katıl. Maç inanılmaz heyecanlı. Udyr inanılmaz güçlü. Ölüyorlar. Öldü. Oha, tek yedi. <laughs> Hasara bak.
An ally has
Uf, haydi hasara bak ya. Rabadon'umuz da bitti.
legendary.
Bunu çektik. sekiz yüz yetmiş beş A P udyr. Hadi bakalım damage'imizi test edelim. Udyr bir pişiyor resmen yazdı. <laughs> Tek yedi. Onlar da ölüyor. Hasara bakın.
Has
<laughs> Süperiz lan.
double kill.
O da öldü.
Triple kill. Your team has destroyed.
A P udyr. Oynayın oynatın. Oyunumuzun da sonuna geliyoruz.
Team has destroyed a turret.
Baba Kenan'ın ölüşüne bakın. Ölüyor.
An inhibitor. Your team has destroyed.
Bir base atalım. Bir bundan alsam, bir bundan alsam. bin A P udyr. Yanlış görmüyorsunuz. Şu anda bin A P'miz var. Oradan da asist geldi. İkinci oyuna geçiyoruz. Like'ını, hype puanını, yorumunu atmayı unutma. Ay yirmi sekizinde LoL'ü bırakıyoruz. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız görelim. Udyr ile start kazandık. Şaşırdık mı? Tabii ki şaşırmadık. on sekiz iki dört on bir K'da on sekiz bin altında oyundaki en yüksek altın bir güzel bizde. Hasar tablosuna geldiğimizde de şu gökdelenin güzelliğine bir bakar mısınız sayın izleyen? elli dört binle koskocaman bir gökdelene bir güzel diktik. Kuleleri toplam hasarda on bin iki yüzde yine gökdelenimiz bir güzel dikildi. Hazırsanız ikinci maça geçiyoruz. İkinci maçtayız. Bu arada adam beni ekledi. Aa tamam abi sen misin dedi. Ben de et dedim. Skorları yeni fark ettim orada. Bu ikisi yirmi defa ölmüş, bu ikisi yirmi dört defa ölmüş. Aa, bilseydim daha iyi oynardım. Hayırlı akşamlar, kolay gelsin diyor. Eyvallah kardeşim. Forever Muco dokuz yüz kırk sekiz iki yüz elli lira atmış. Çok teşekkür ediyorum öncelikle. Seni iki yıldan beri takip ederim. Gösterdiğin emekleri zaten görebiliyorum. Görebiliyoruz. Belki küçük bir miktar ama daima yanındasın kardeşim. Çabaların boşa gitmez. Emin ol her zaman demiş ve kalp atmış.
Sana da şöyle bir kalp kanka, teşekkür ederim. Zafer Koç'tan iki yüz lira gelmiş. Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun brom, ailene bu şekilde destek olman kıymetli şey. Borç gelir geçer ama hiçbir şey bu bağı satın alamaz. Sıkma canını, umarım zorlanmadan ödersin demiş. Sana da çok teşekkür ediyorum kankacığım. Şöyle bir kalp. Arkadaşlar hızlıdan ikinci maça geçiş yaptık. Hextech chestleri halen oyunda yok. Hazırsanız karşınızda Gwen. Bugün izleyicilerimin istediklerini yapmak istiyorum. O yüzden bu maçta da Gwen oynayacağız. Karşımızda Jax var. Gördüğünüz gibi son gaz üzerimize oynuyor. Gwen oynasana la kardeş, bizden mi gocunuyorsun demiş. yüz lira atmış. Güzel damage'ini de yedi. Counter'layan mı çar biz bu arada? Adamın daha kaç K Jax'i var. elli miydi doksan mıydı hatırlayamadım. Arkadaşlar Gwen'in güzel yanı buydu bakın. Otomatik saldırı animasyon iptali yapıyorsun. Her vurduğunda altındaki şu barlar doluyor. Dördüncüde gerçek hasar atıyorsun Q ile birlikte. E yeteneği Q'yu hareket ettirmeni sağlıyor. Geçen maçta size söyleyeceğim bir şey vardı. Söylemeyi unuttum bu arada. Botumuzu basalım. Jax de basmış. Bu Mordekaiser'in kostümü var ya. Tam söyleyeceğim, yine fight çıkıyor. Geri çekiliyormuş gibi.
An ally has been slain.
Öldü mü? otuz dört, on üç. Abi niye ölmüyorsun ya? Arkadaşlar rakibiniz Doran kalkan aldıysa Ignite'ınızı böyle atmayın. Ne diyordum en son? Mordekaiser kostümden bahsediyordum. Riot Games o kadar saçma şeyler yapıyor ki. Şöyle eşyalarımızı aldık. O kostüme gidip otuz iki bin R P veriyorsun ya. dokuz bin lira veriyorsun değil mi? Değişen tek şey gürzünün büyümesi ve birazcık böyle sırtında dikenli bir şeyler çıkması. En son seviyesinde kırmızı oluyor falan. Bir de ben geçen oyun size Udyr'ı gösterdim değil mi? Udyr'ın her şeyi değişiyor abi. Base atması değişiyor, formları değişiyor. Aradaki farkı zaten gördünüz değil mi? Shaco'ya mı güveniyor? Niye üzerime oynuyor? Shaco da burada değilmiş. Niye üzerime oynadı bu? Rakip sakın bayağı kasıldı gördüğünüz gibi. Yine zorlu bir oyundayız. Şöyle bir kulesine atlayacağım. Dakika beşi beklememiz lazım tarif için.
Enemy has been slain.
Totemimizi bırakacağız. Bir hızlı base atalım.
Has been slain.
Shaco bir skorda aldı. iki sıfır dört, iki bir, üç sıfır bir, bir sıfır beş. Arkadaşlar mesela düşünün. İş adamı Mundo, tamam mı? Kostümün ne kadar çok sesi var. Base atıyorsun, geri dönerken arabaya biniyor falan. Bir efsanevi kostüm mesela öyle olmalı. Bir de üç bin iki yüz elli ultimate kostümler var. D J Sonalux, Udyr, Cartcurt. üç bin iki yüz elli kostümler de öyle olmalı. Ya bunun bir üzerine çıkarıyorsan o kadar farklı olmalı ki. Riot bunu beceremedi ve bizde dalga geçiyor şimdi. Bir yerde gördüm yani Morde'nin animasyonu yok gerçekten. Q atarken bir şey yapmıyor falan. Diğer kostümlerin de mesela Koda'da Morde'de Legendary olduğu halde zıplayarak atıyor falan Q'sunu.
Enemy rampage.
Daha çok hasar yedim lan. Bot lane'imiz ölmeye devam ediyor. Şimdi burada Jax'in üstün olduğu yerdeyiz. Adam büyü direnci falan aldı. Birazcık geride beklemek istiyorum arkadaşlar ya. Fark ettiyseniz adam da kendine bir güvenmeye başladı. Enemy is unstoppable. Takımımızın içinden geçen bir Jinx var. yetmiş iki milyona kırk üç milyon. Arada milyonlara vurmaya devam edin.
İkinci ultiyi nasıl attım ya? İkinci şimdi Shaco bana gelecek. Oynayacağınız oyna ya. Vallahi oynayacağınız oyna ya. Şunun cana baksanız arkadaşlar. Şimdi bu Shaco bizi kestiği için kolay lokma görüp bir daha gelecek mi derken Void Grubs'ları alıyorlar.
You have slain an enemy.
Yat lan. Taric geldi buraya.
Your team has destroyed a turret.
İlk kule görevini aldık arkadaşlar. Bunu da bitirdim. Buradan hızlı bir şekilde bunu çıkalım hadi. <clears throat> Bu oyun erken oyunda almamız gereken bir şey vardı. O da çelik kaplamalı çizmeydi. Nedense almıyorum. Büyük bir hata. Bizi öne geçirebilirdi. Halen almadım. Arkadaşlar Gwen oynarken minyonlara vurduğunuzdan emin olun. Şu altınızdaki barı doldurun. Doldurduğunuzda zaten güvendesiniz. Rakibi kesersin her türlü.
I needn't hold back.
Dakika on üçteyiz. yüz yirmi bir C S. C S'imiz bayağı iyi. Neredeyse on C S per minute. Yemek yiyenler gördüm, size afiyet olsun. Ben yeni uyandım, ilk oyunum. O yüzden biraz iyi oynayamıyorsam kusura bakmayın. Elimden geleni yapıyorum. Oo, bayağı bir canını aldık.
Enemy triple kill.
Kata'dan bir triple geldi.
You have slain an enemy.
Baktığın sonu aldığı halde kaybediyor.
Your turret has been destroyed. Your team has destroyed.
Buradan hızlı bir şekilde bota gideceğiz. Bak geldim. üç yüz altın alacağım. Taş attım, kolum yoruldu.
An enemy has been slain.
Gördünüz mü arkadaşlar? Havadan üç yüz altın geldi. Şu an on C S per minute olduk. Totemimi attım.
Enemy double kill.
Mid lane'de bir şeyler oluyor. Mid lane'de olan olaylarla alakalı bir sıkıntımız yok. Biz suçlu değiliz.
Your team has destroyed a turret. Killing spree.
Güzeldi. Kata geliyor. Taric geliyor. Ben bunlarla asla savaşmayacağım. Hızlıdan bir base daha.
An enemy is legendary.
Armor ayakkabısı. Buradan Zhonya çıkacağız.
You has been slain. Slain.
Aslında Shaco oradayken vadiyi alabiliriz.
Enemy double kill.
Umarım ward'u değildir ya. Ayakkabımız gelişti. Bu var ya mükemmel bir şey oldu yani. Oyunu kazandıran şey şu an ayakkabı geliştirmesi olacak. Arkadaşlar bakın sadece farmlayacağız. Fight'lara gitmeyeceğiz. Fight'lardan uzak duracağız ve kazandıracağım.
An ally has been slain.
Çünkü kataya gidersem ya da o bana gelirse ölürüm değil mi? Çünkü çok güçlü eleman. Şimdi sanki geliyor gibi bir base atalım o zaman. Gördünüz mü, adamı deny'ladık. Bir de oynayacağız. Ya da bot oynayalım.
Your turret has been destroyed. Shut down. Rampage.
Güzel la. Şöyle ejderi pingleyelim. Oğlum buraya da Shaco doğup gelecek ya.
Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain. Enemy killing spree. Enemy triple kill.
Yani bir triple kill. Ölmeseler kazanacağız yani de. Zonya'mız da bitti. A D C'miz yine öldü. Şimdi onlar onu alırken bizim midi yarma şansımız var. Eğer kata gelmiyorsa.
Your team has destroyed a turret. An ally has been slain. An ally has been slain. Your team has destroyed a turret.
Keserdim ya, kötü oynadım ha.
An ally has been slain. An enemy has been slain. Shut down. Shut down.
Oğlum çok kötü oynuyorum lan. Ya da kata o kadar annoying oynuyor ki benim kafamı karıştırıyor.
Ally has been slain.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Şaka mı bu?
Double kill. Shut down. Double kill.
Ben şu an niye ölmedim? Ölelim, sıkıntı yok. Güzel, iki tane görev aldırdım takıma. Buradan bunu çektim.
Must hurry win.
M F'yi dedim ki en geride oyunu alırız.
An ally has been slain. Enemy double kill.
I'll take those curtains now.
Finds me to smile. Promptly.
R atması lazım de.
An enemy has been slain. Your turret has been destroyed. Enemy double kill. Shut down. Shut down.
Benden uzağa baksanız ama.
An ally has been slain.
Buradan bunu çekelim.
Your inhibitor has been destroyed. I can do this. For her. Enemy killing spree. An enemy has been slain. Promptly. Shut down.
You have slain an enemy. An ally has been slain.
Syndra geliyor.
Enemy double kill.
altı on beş Syndra, beş on bir, on bir on bir, bir on bir.
Enemy killing spree.
Oğlum şaka mı bu?
An enemy has been slain. Ally has been slain. Your turret has been destroyed. An enemy has been slain.
Jax ayrı kittirme mi yapıyor?
Has been destroyed. Your team has destroyed an inhibitor.
Means something.
Your team has destroyed an inhibitor. An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Öldü lan. beş mid bitiyor oyun dedim. Herkes mid'e gelsin dedim. Arkadaşlar oyun o kadar hızlı akıyor ki konuşamıyorum ya.
Isolde, wherever you are, I know you'll be all right.
An ally has been slain.
Evet, Kayn'ımız öldü.
Enemy has been slain. You have slain an enemy. Double kill.
Quadra.
Triple kill.
Oğlum şu takımı taşırım. Şunlara bakın. yedi on iki, sekiz on beş, on bir on iki.
Abi inanamıyorum. Bu video like hak etmedi de ne yaptı yani? Önce Udyr maçı, şimdi bu maç. Allah, ben ne yaptım? Hextech chest'leri yere getiriyor. Maçları kazandım. Hasar tablosundayız. Gwen ile Sword kazandık. on dört dört on. yirmi bir bin altı yüz altın oyundaki en yüksek altın bir güzel bizde. Harbiden şöyle bir sekiz bin on bin like hak eden bir video oldu. Hasar tablosuna geldiğimizde kırk altı binle koskocaman bir yükseleni bir güzel diktik. Arkadaşlar göstereyim şöyle. on dört dört on oynadık değil mi? yedi on iki. Şu ikisi yirmi yedi defa ölmüş. Bu ikisi yirmi dört defa ölmüş. Böyle bir maçtaydık. Kulelere toplam hasarda yirmi iki bin altı yüzde. Yine gökdelenimiz bir güzel dikildi. Video hoşuna gittiyse like'ını, hype puanlı yorumunu atmayı unutma. yüz elli bin abone olalım. Süper teşekkürler ve üyelik atarsan da iki milyon lira borcumuz ödenir. iki milyon lira borcu olunca erkekler böyle taşıyor işte. Kendinize mükemmel bakın. Tao kaçar, hoşçakalın. Bye bye.